Sayın Enginyurt, lütfen.
Yerköy'deydik. Belediye bize salon vermedi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak ilçe başkanlığımız bir yemek düzenleyecek. 200 kişilik bir salon. CHP AK Partili belediye yer vermedi bize. Salonu vermedi Cumhuriyet Halk Partisi'ne. CHP ilçe başkanlığı ilçe başkanlığının önünde sokakta yemek yapalım dedi. Mitinge döndü. Mitinge döndü. Yerköy adeta meydana dolup taştı. Dolayısıyla gençler, mesela Ekrem İmamoğlu şu an tutsak Trabzon, Ordu, Giresun dedim. Hatta Ekrem İmamoğlu demişti ki Trabzon'da durum nedir bana anlatırsan çok sevinirim demişti. Bu vesileyle de anlatayım. Trabzon'da Ortahisar'da ilçe başkanımızla esnaf gezisi yaptım. Yaşlısı da gelip sarılıyor. Ekrem İmamoğlu'na selam söyle. Bakın çıkacak mı demiyor. Cumhurbaşkanımıza selam söyle. Cumhurbaşkanımıza hürmetlerimizi ilet. Yerköy'de de gençler etrafımızda Cumhurbaşkanımıza selam söyle. Dolayısıyla Akif Beki'ye katılıyorum. Tavsiye de etmiyorum. Akılları varsa diyorum artık bu davaları durdursunlar. Her dava açtıklarında meydanların sayısı artmaya başlıyor. Her iftiracının, müptezelin beyanlarıyla, gizli tanık ifadeleriyle tutsak sayısını artırdıkça korkup geri çekilen kimse yok. Bilakis artık bedeli ne olursa olsun ben de zindansa sonu, ölümse sonu diyerek Özgür Özel'in ortaya koyduğu cesur iradeye Türkiye'de halkımızın neredeyse %60'ı katılmaya başladı. Ama diyorum bakın her gittiğim yerde Tunceli'ye gittik. Pülümür'deydim. Büyükçeşme'deydim. Erzurum Çağlayan'daydım. Altınbaşak'taydım. Tunceli merkezdeydim. Hacı Bektaş'taydık. Kırşehir'deydik. Ordu'yu tekrar bir baştan bir başa vekillerimizle dolaştık. Trabzon'u gezdik. İnanın emekli hakikaten çok mağdur. Emekli Recep Tayyip Erdoğan'dan şunu bekliyor. Ekrem ağrıları geçmeyecek belli. 16 bin lirayla geçinmem mümkün değil diyor. Emekli memur her saniye sayfama yazıyorlar, her gün arıyorlar. 6 Mayıs 2023'te Recep Tayyip Erdoğan emekli memura seyyanen zam verilecek dedi. Ama 2,5 yıldır bir kuruş almadık diyor. 8 bin lira zam verilecekti, bir kuruş almadık diyor. Emekli memur 500 bin kişi 3600 ek göstergeyi bekliyor.
Onlara zam verilince enflasyonu etkiliyor, yükseltiyor.
Tabii 107 bin polis 3600 ek göstergeden faydalanamamış. Bakın dün bir polis Silivri'de Ailesine bıraktığı dramatik bir mektupla geçinemediğini söyleyerek hayatına son verdi. Polisler 55 bin lirayla mesai ücreti almadan iktidarın biber gazı job kullanma talimatı vererek halkla da karşı karşıya getirmesine rağmen ekonomik anlamda büyük sıkıntılar içerisinde. İkinci şark görevi verilmiş, mobbing uygulanıyor, özlük hakları verilmemiş. Mesela hapishaneye gidiyoruz sık sık. Yani bu davalar ne olacak? Belli ki bu ayda Saraçhane'de, Çağlayan'da, işte Silivri'de dava takip edeceğiz. Zaten hep diyorum ya, CHP'ye geldik geleli Vatan Emniyet, Çağlayan Adliye, Saraçhane, Silivri, İzmir, Antalya, cezaevi cezaevi geziyoruz. Bu davalar da milletvekili arkadaşlarımızın bu ay içerisinde Ağustos'u halkın arasında geçirdik. Eylül'ü de savcıların, hakimlerin arasında geçireceğimiz anlamına geliyor. Ama emin olun vatandaş diyor ki ben ne olacağım? Yani o intihar eden polis cezaevlerine gittiğimizde infaz koruma memurları öyle cesur bir şekilde söyleyemiyorlar ama kulaklarımıza fısıldıyorlar. Biz can güvenliği en tehlikeli olan mesleği yapıyoruz diyorlar. Bizi emniyet hizmet sınıfına alacağız diye söz verdiler, almadılar diyorlar. İki tip infaz koruma memuru var. Biri sözleşmeli, biri kadrolu. İkisi de aynı elbiseyi giyiyor. İkisi de aynı yerde görev yapıyor. Aynı saat görev yapıyor. Biri 35 bin lira alıyor, biri 55 bin lira alıyor. Bu düzelmeyecek mi diyor. Yani iktidar terörsüz Türkiye diyor ama terörle mücadelede gazi sayılmayan 23 bin vatan evladı var. Onları gazi saymıyor. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de kanun teklifi olmasına rağmen hala gazi sayılmıyorlar. Şarapnel parçasıyla gözü gitmiş, kolu gitmiş. Yani diplomasız sahtekarlar var. Diplomasız sahtekarlar gelmişler, denklik almışlar bir de. Üsküp'te, Kosova'da, Cart Cürt oralarda AKP'li amcalarının üniversitelerinden Makedonya'da bitirmişler, denklik almışlar.
Makedonya'da.
110 bin tane vatan evladı parasıyla ailesi okutmuş, diploma almışlar, denklik vermiyor YÖK. Bu vatan çocuklarına kimse sahip çıkmıyor. Ama çocuklar sahte diploma alsaydı denklik alacaklardı. Dolayısıyla iktidar bunları çözme yerine Recep Tayyip Erdoğan'a şöyle bir şey diyorlar. Aslında kendi de itiraf ediyor. Biraz önce baştan Suat Hocam da söyledi. İlk 19 Mart'ta Saraçhane'ye toplandığımızda iktidar bakanları ya da sarayın yancıları Tayyip Erdoğan'a şöyle demişti muhtemelen. 2-3 gün toplanırlar, 5-10 gün bağırırlar, dağılır giderler.
Sönümlenir, dağılır gider.
Hele önümüz yaz, kimseyi toplayamazlar. Ama ben eminim ki Erdoğan uyku uyuyamıyor şu anda. Sinop'ta var hafta sonu. 51.si olacak. Sinop'ta mitingimiz var.
Pazar günü.
Pazar akşamı uyku uyuyamıyor. Niye? Çünkü bakıyor ki ne yaparsa yapsın halk dağılmıyor. Sokakta açlığa, yokluğa, sefalete isyan edenler, haksızlığa, hukuksuzluğa isyan ettiği kadar açlığa, yokluğa, sefalete, mülakata değil mi? Şu an üniversite sonuçları açıklandı. Yerleştirmeler başladı. Ne oldu biliyor musunuz? Telefonum susmuyor. İstanbul Büyükşehir'e yurt kaydı isteyenden, Şişli'de, Küçükçekmece'de yurda girmek isteyen, adeta ağlayan anne babaların feryadını duyuyorum şu an 3 gündür. 2-3 gündür. Yurt istiyor. Hani nerede Tayyip Erdoğan? Nerede Milli Eğitim Bakanı? Gençlik ve Spor Bakanı neredeler? Hani yurtlar tamamdı ya. Her şey güzeldi ya. Yani her şeyin sahte olduğu bir ülkede yaşıyoruz.
Peki.
Dolayısıyla biz her yer, mesela ben hakikaten çok geziyorum. Mücadele. Yarın da Frankfurt'ta olacağım bu arada, onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Yani sabah da Frankfurt'a gideceğim.
Aman.
Döneceğim arkasından yine.
Artık Frankfurt'a gelemem Cemal Bey.
Ha, Frankfurt'a gelemezsin. Tamam, yarın orada buluşamayız.
Siz ayrılmaz bir ikili, iyi bir ikili oldunuz.
Almanya'da olacağım yarın Frankfurt'ta.
Hayır, mecburiyet varsa düşünelim biz de.
Yani ama gelebilirsiniz. Orada daha iyi olur.
Tamam.
En azından Sinem'den daha iyi olur. Hiç olmasa Sinem gelişimize bir katkı sunmuyor. Ama orada biz gideriz, hiç olmasa bir katkımız olur.
Ya da son 20 saniye demiyor.
Son 20 saniye falan demiyor. Dolayısıyla bu mahkemeler Ekrem Ağrısı mahkemesidir.
Peki.
Söz olarak onu söylüyorum. Hele Özgür Çelik ve arkadaşlarına, işte İnan Güney. Ya İnan Güney şu İstanbul İl Kongresi ile ilgili açılan davada niye yargılanıyor biliyor musunuz? Hiçbir kongreyle dahli yok.
Telefon görüşmesi varmış galiba. O da mı yok?
Hayır, telefon görüşmesi de yok.
Ne HTS kaymış?
Bir İstanbul davası diye bir fotoğraf var. Fotoğrafın üzerinde İnan Güney'in de resmi var.
Ha tamam.
Savcı açıkça diyor ki ya kusura bakmayın sizinle ilgili bir şey yok ama diyor. Twitter'da, sosyal medyada diyor senin resmini de gördük de diyor. Hazır görmüşken bir çağıralım, bilgisi var mıdır dedik diyor. 3 yıl hakkında ceza isteniyor. Böyle bir dava olur mu?
Peki aslında buradan ilerleyelim.
Dolayısıyla bitireyim hemen.
Evet.
Bu davaların özünde Ekrem İmamoğlu'na düşmanlık, Ekrem İmamoğlu'ndan korku yatıyor. Recep Tayyip Erdoğan zannediyor ki bu davalarla ben Cumhuriyet Halk Partisi'ni dağıtırım, bölerim, parçalarım ama her açtığı dava, her yaptığı kin ve nefret ifadesi Cumhuriyet Halk Partisi'ni bilakis halk nezdinde bir umuta dönüştürüyor. Özgür Özel'in de ortaya koyduğu cesaret, liderlik millete bir heyecan getirdi ve meydanlar dağılmayı bırakın her geçen gün Bayburt'undan Aksaray'ına, Amasya'sından Konya'sına, Kırşehir'inden Hacı Bektaş'ına her yerde müthiş bir coşku, heyecan var. Recep Tayyip Erdoğan'ın, tekrar söylüyorum, nezaketen tavsiye edemedi. Ben diyorum ki aklı varsa bu davaları durdursun. Cumhuriyet Halk Partisi ile uğraşacağına açlığa, yokluğa, sefalete, çiftçiye, emekçiye, işçiye, köylüye hizmet edecek, onları rahatlatacak yol bulsun.
Peki. Ama işte onu da konuşuruz. Bu davaları durdurmak tabii yargı bağımsızlığı şey.
Onun elinde, yargı bağımsız falan değil.
Şöyle.
Sen yargı bağımsız de, ben yargı bağımsız değil diyorum.
Peki.
Çünkü neden diyorum onu da hemen söyleyeyim. Dün akşam söyledim. Yılmaz Tunç diye bir arkadaş var. Adalet Bakanı herhalde, yani adalet yok Türkiye'de de Adalet Bakanı bu arkadaş. Dün diyor ki Özgür Özel haddini bilsin. Öyle yağma yok diyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nu arkadan hançerleyerek, kongrede delege satın alarak, pazarlık yaparak, böyle diyor mahkemelerle diyor bilmem neyle diyor uğraşmasın.
Onu soracağım.
Ya bir ülkede Adalet Bakanı olan şahıs devam eden bir mahkemeyle ilgili, yargıda olan bir mahkemeyle ilgili böylesine tarafkil, böylesine kindar ve böylesine nefret dolu bir söylemde bulunuyorsa hangi yargının bağımsızlığından bahsedilir? Şamil Tayyar diye bir arkadaş var. Özgür Özel'in dokunulmazlığı kaldırılsın diyor ya. Özgür Özel'in dokunulmazlığı kaldırılsın. Ya yüreğiniz yetiyorsa kaldırın. Cesaretiniz varsa kaldırın. Şamil Tayyar, yandan gazel okumayı bırak. Saray seni ciddiye almıyor. Çizdi senin üzerine, çizdi. Ne yaparsa yapsın yaranamayacaksın. AKP'lilerin nefret ettiği adamsın. Özgür Özel yargılansın, dokunulmazlığı kaldırılsın demek. Sen milletvekilliği yaptın. Yakışıyor mu size? İşte demokrasi bu. Yargıları bu. Şamil, şunu da söyleyeyim sana. Özgür Özel'in dokunulmazlığının kaldırılmasını meclise getirdiğin gün vallahi de 100 vekil Özgür Özel'le birlikte dokunulmazlığımızın kaldırılması için yanında dimdik duracağımızı da bilin. Cesaretiniz varsa, yüreğiniz varsa ki olduğunu da zannetmiyorum. Getirin kaldırın dokunulmazlığını. İşte bunların adaleti, yargısı bu ya. Bu yargıya müdahale değil mi? Dokunulmazlığı kaldırın demek ne demek ya? Kim Şamil Tayyar'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanının dokunulmasını, kaldırılmasını istiyor. Ve hiç kimse bu adama sormuyor bunlara. Bunun gibi birkaç tane daha var. Böyle astrolog misali şunu tutuklayacaklar bu hafta, yarın bunu alacaklar, öbür gün bu geliyor diyen. Hiç kimse bunlara sormuyor. Ya düşünebiliyor musun? Şamil Tayyar diyor ki Akın Gürlek'le yaptığım görüşme neticesinde şöyle olacak, böyle olacak. Ya Şamil Tayyar'la Akın Gürlek ne konuşuyor ya?
Toparlayalım mı Cemal Bey? Tekrar geleceğim çünkü bir sonraki dilimde de
Akın Gürlek Şamil Tayyar'la ne konuşuyor? Akın Gürlek eğer Şamil Tayyar'a bunları söylediyse bu zaten suçu teşkil eder. Akın Gürlek'in bağımsızlığı da kalmamıştır, tarafsızlığı da kalmamıştır. Eğer Akın Gürlek bunları yaz, söyle diye de söylüyorsa bu da hakikaten yeni bir Mehmet Baransu'dur.
peki.
Allah sonunu Mehmet Baransu gibi eder inşallah.
Sayın